Bu tabloyu ışıklandırmak istiyordum ama çok üşeniyordum. Bir türlü elim gitmiyordu ama o gün bugün. Şöyle minik 1 metrelik ışıklar söylemiştim. Sanırım çerçevenin üstüne sabitleyeceğim ama henüz emin değilim. Bir de boyuna bakmam lazım. Tane tane paketlemişler. Çok tatlı. Şunu çektikten sonra çalışacak. Hayır. Evet. <laughs> Galiba 1 metre yetecek gibi. Emin olamadım ama hala. Şunu bir deneyelim. Çalışma. Aa, çalıştı. Bir değişik çalışıyor. Bence kablo temassızlık yapıyor. Evet, bu problemsiz çalışıyor. Acaba bunu açarken mi zarar verdim kabloya diyeceğim. Olmamıştır öyle bir şey herhalde ya. Şimdi öncelikle ışığı kapatalım. Şöyle yapınca üst taraf aydınlanıyor mu? Hayır. Bantlayacağım direkt bu arada zaten. Çok hafif olduğu için yapıştırıcıya gerek yok. Bant tutar gayet bence. Şöyle şuradan döşeyeceğim şimdi. Tam yaslamadan biraz daha üstten yapmaya karar verdim.